Kahveye gidiyorum.
Nereye gidiyorsun lan?
Gidemezsin.
Kahveye gidiyorum.
Ömer, gidemezsin kahveye.
Bulaşığı yıkadım. Çamaşırı yıkadım. Evi süpürdüm. Kahveye gitmemem için bir sebep yok ki. Gidebilir miyim?
Para.
Ulan 50 tane avrat olsa birinizden izin alır mıyım? Lan ben kahveye gidiyorum. Gece saat 1'den aşağı gelmiyorum hadi.
Para, para. Para ver para.
Ne parası? Ne parası?
Para ver de git.
Ha. Kahveye gitmem için izin için para mı lazım?
Aynen.
Bu yeter mi?
Yetmez. <laughs> Yetmez.
Bu nedir yavrum, bir kahveye gideceğiz.
Ver. İki tane daha ver, iki tane daha ver.
Yok, iki tane daha, iki tane daha kalmadı.
<laughs> Ver ver. Var var, ver. İki tane daha ver.
Yok ulan, ben kahvede ne harcayacağım?
Ya ver iki tane daha. Yoksa gidemezsin Ömer. 2 saat daha izin veririm hadi. Bir tane daha ver, bir saat daha izin veriyorum. <laughs>